Aksaray Milletvekili Sayın Ayhan Erel.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Türk Milleti. Milletvekili Seçim Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin 6. maddesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Görüşmekte olduğumuz madde ile İl Seçim Kurulu'nun belirlenmesi için teklif edilen birinci sınıf ayrılmış hakimler arasından ad çekme yönteminin ilçe seçim kurulları için de uygulanması teklif edilmektedir. Değerli milletvekilleri, seçmen iradesinin sonuçlara yansımasında en önemli etken seçim ve sandık kurullarına başkanlık eden görevlilerin tarafsız, bağımsız ve korkusuz davranabilmeleridir. Gerek seçim kurullarının, gerekse sandık kurullarının bağımsız ve tarafsız davranabilmelerinin ön şartlarının biri de görevlendirme yöntemleridir. Herkesçe malum olduğu üzere son yıllarda sandık kurulu başkanlıklarına bilinen bir sendikaya mensup kamu görevlilerinin getirildiği herkesin malumudur. Kamu görevlileri arasında sandık kurullarına başkan seçimi kura ile yapılmazken, il ve ilçe seçim kurullarına başkanlık edecek yargıçların kurayla görevlendirilmesi kamuoyu tarafından izaha muhtaç bir konudur. Madem ki kurulları kurayla tespit etme gibi bir düşünce hasıl olmuştur, o zaman sandık kurulu başkanlarını da kamu görevlileri arasından neden kurayla belirlemeyip de kendi yandaş sendikanızın üyelerini sandık kurulu başkanı yapıyorsunuz? Sayın milletvekilleri, il ve ilçe seçim kurullarının oluşumunda en kıdemli hakimler uygulamasından vazgeçilerek birinci sınıf hakimler arasından kura yoluyla seçim kurullarının oluşturulması seçimler üzerinde şaibelerin düşmesini de beraberinde getirecektir. Biz tarafsız ve bağımsız olduğuna inandığımız hakimlerimizin en kıdemlilerinin seçim kurullarında oluşmasının bugüne kadar ufak tefek aksamalarla birlikte başarıyla yürütüldüğü kanaatindeyiz. Kuraya katılıp seçim kurulunu oluşturanlar ne kadar bağımsız, ne kadar tarafsız davranırlarsa davransınlar, seçimlerde istediği sonucu elde edemeyen siyasi parti mensuplarınca hukuksuzluk yapıldığı algı ve kanaatine kapılacaklar ve seçimlerin tarafsızlığına, bağımsızlığına Üzerinde söylentiler ve şaibeler oluşacaktır ve bu söylentilerin ardı önü kesilmeyecek, demokrasinin üzerinde bir kara bulut gibi kendisini hissettirecektir. İsminde adalet olan AK Parti toplumda adaleti sağlayan hakimlere neden güvenmiyor? En kıdemli hakimlerden neden rahatsız oluyor? Acaba kıdemli hakimler halkın deyimiyle ununu elemiş, eleğini asmış insanlar siyasi iradeden herhangi bir korkuları olmadığını ve siyasi iradenin her talebini yerine getiremeyeceklerinden dolayı endişeleri mi var? Bu değişikliğin birinci sınıfa ayrılmış hakimler arasından ilçe seçim kurulu oluşturulmasının açıklaması bugüne kadar mantıklı bir şekilde yapılmamıştır. Deneyimli hakimler, seçim tecrübesi olan hakimler yerine neden seçim konusunda herhangi bir deneyimi olmayan ancak iktidar partisine yakınlığı iddia edilen insanların seçim kurulu başkanı yapılması seçimlerin ne kadar demokratik ortamda yapılacağı konusunda endişeleri beraberinde getirmektedir. Bu düzenlemeyle yıllardır adliye koridorlarında adalet dağıtan, bu yolda ömür tüketen, bedel ödeyen kıdemli hakimlerimizin hakkını yemiyor musunuz? Seçim kurullarına güvenmediği hakimlere adalet dağıtımında nasıl güveniyorsunuz? Onun için mi bazı mahkeme başkanları alt mahkemelerin vermiş olduğu, üst mahkemelerin vermiş olduğu kararları tanımadığını beyan etmektedir? Unutulmamalıdır ki adalet mülkün temelidir ve bir gün mutlaka herkes tarafsız, bağımsız adalete muhtaç hale gelecektir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, oyun başladıktan sonra kurallar değişmez sözünü hatırlıyorsunuzdur. Fakat oyunda kurallar İyi Parti kurulduğundan bu yana değişiyor. Buradan hatırlatmak isterim. Ve tabii sizin için de bir uyarımız olsun.
Buyurun.
Tabii sizin için de bir uyarımız olsun. Lütfen araştırın. Seçime giderken seçim kanununu değiştiren, hesaplar yapan bütün siyasi iktidarlar, bütün siyasi partiler seçimi kaybetmiştir. Şu bir gerçek ki bugün bir güneş gibi Anadolu'nun ufkundan doğan İyi Parti'nin ve partimizin çok kıymetli Genel Başkanı Sayın Meral Akşener hanımefendinin Türk milletinin gönlüne her geçen gün daha da yerleşmesine, umutsuzluğun en koyu karanlığında bir güneş gibi doğmasına hiçbir değişiklik, hiçbir düzenleme, hiçbir hukuki engel olamayacaktır diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.